Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki her kim sabahleyin 7 kere Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim derse o gün ve o gece kendisine ne bir sıkıntı, ne bir musibet, ne de boğulma isabet etmez. Resmen sigorta yani bu. Sabahtan hemen yapıyoruz, işi garantiliyoruz. Allah'ın izniyle. Muhammed İbni Ka'b radıyallahu anh şöyle anlatmış. Bir gün diyor Rum diyarına bir seriye, yani bir grup ordu müfreze gidiyorduk. Yola çıktığımızda içlerinden bir adamın düşüp ayağı kırıldı. Adamı taşımaya çalıştılar. Baktılar gücü yetmeyince adamı orada bıraktılar. Yanına su koydular, yemek koydular. Adamın atını da yanına bağladılar. Yani şimdi savaşa gidiyorlar değil mi? Bunu nasıl yanımızda götüreceğiz? Öldürürler zaten onu. Ona su bıraktılar, yemek vesaire hepsini bıraktılar. Atını da bağladılar, gittiler. Onlar gidince bir adam çıktı geldi bunun yanına. Dedi ki ne oldu sana burada, niye böyle yatıyorsun? Dedi ki işte durum böyle böyle. Düştüm burada, ayağım kırıldı. Arkadaşlarım da beni taşıyamayınca onlara yük oldum. Savaşa gidiyorlar zaten. Bir çatışma olsa hemen beni öldürürler. O yüzden yemek bırak, su bıraktılar, atımı da bıraktılar, gittiler deyince o gelen adam dedi ki elini dedi ağrıyan yere koy ve fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim ayetini oku dedi. Adam elini o ağrıyan yere koydu. Bu ayeti okudu. Ayağı düzeldi, kalktı. Bindi atına, arkadaşlarına yetişti. Uyanık olalım. Lakad ca'ekum Tevbe suresinin son iki ayeti. İki kısa ayet. Namazlarda da okuyabiliriz ya. Namazlarda da okuyabiliriz. İki ayet ama uzun iki ayet. Yani namazda okunacak uzunlukta iki ayet. O yüzden ne yapalım? Gaflet etmeyelim. Allah Celle Celaluhu şu gecemizi mübarek eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olmaya çalışalım. Bugün söz verelim kendi kendimize. Nefsimizle bir savaş başlatalım. Ben Efendimiz'e benzeyeceğim. Kurtuluşumun onda olduğunu anladım diyeceğim. Ve bir dönüş yapacağız. Tatlı bir dönüşle Allah'a dönelim. Efendimiz bak bizim sıkıntılara girmemizden ne kadar perişan oluyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'i de üzmeyelim. Ona layık olmaya gayret edelim.